Bir diğer taraftan Hacı Mustafa Tarman, burası kültür merkezi, kültür merkezimizin inşaatı devam ediyor ama 3. biyolojik göletimiz de Hacı Mustafa Tarman Kültür Merkezimizin, kütüphanemizin hemen önü başında olacak. Burası da Erkilet bölgesindeki yeni bir biyolojik göletimizin olduğu bir park olarak hayata geçmiş olacak. Kafe Sinan. Kafe Sinan'a bilmiyorum gitmeyeniniz var mı? Ama hanımefendiler çok memnunlar çünkü yağlama, katmer, yağ mantısı yenecekse diyorlar, Kafe Sinan'da yenecek diyorlar. Bu noktada Kafe Sinan'ın yeni bir tesisi, yöresel ürünlerimizin, Kayseri mutfağımızın tanıtılacağı, misafirlerinizi güvenle götürebileceğiniz yeni bir mekan.
Erkilet bölgesine hitap edecek bir Sinan Kütüphanesi'nin artık sonuna doğru yaklaştık. Arkamda görmüş olduğunuz Sinan Kütüphanesi içerisinde ders çalışılacak, kitap okunacak, çocuklar için, minikler için kütüphanenin olduğu, yetişkinler için kütüphanenin olduğu, toplantıların yapılacağı mekanların, seminerlerin, sunumların yapılacağı mekanların olmuş olduğu bir kültür merkezi. İnşallah en yakın süre içerisinde faaliyete çok geçecek olan bu merkezimiz General Emil, Osman Gazi, Ertuğrul Gazi bu bölgedeki, Erkilet bölgesindeki mahallelerimizin hepsine hizmet verecek yeni bir merkez. Özellikle gençlerin muhakkak uğrak mekanı haline gelecek olan bu noktada Kafe Sinan'ı da unutmadığımızı hatırlatmak istiyorum. Hayırlı olsun, güzel günlerde kullanılsın.